Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. dört bin iki yüz metrekare. Az sonra çekeceğim arazimin yedi yüz metre altında. Bu güldür güldür akan manzara, bu güldür güldür akan su. Hadi yerimize gidelim Veli abi.
Benim videolarımda.
YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, yine dediğim gibi Balıkesir Gönen Dumanalan Mahallesi'ndeyim. dört dönüm iki yüz metrekare. Ee, köye kuş uçumu beş yüz ama yoldan yola iki kilometre e, mesafede bir e, noktadayım. Geldiğimiz bu noktaya, yani dört dönüm iki yüz metrekare şu an içerisinde e, bulunduğumuz e, yerinde e, beş yüz altı yüz metresinde değil mi dere?
Evet.
E, Burak e, kardeşimiz var burada. beş yüz altı yüz metresinde de videomuzun başında gördüğünüz güldür güldür akan e, deresi e, var. Hani tarlamızın alt kısmına kadar resmi yolu var. Tarlaya elli altmış metre yolu var ama araç gitmiyor. Buradaki e, ot biçilen yerlere de e, Burak arkadaşımızdan dediği gibi e, traktörden e, geliniyor gidiliyor. Doğru mu? Traktörle geliniyor gidiyor ama araçla tabii ki gelim gidim imkanı e, zor. Hani çok az yani.
Az, çok az.
Duster'da da olsa biz dört çarpı dörtle de e, hiç kalkışmadık. Dedik ki hem yürüyelim hem e, spor yapalım dedik. E, hani buraya ne olur yatırım amaçlı dört dönüm iki yüz metrekare fiyatının açıklamalar bölümüne yazacağım. E, burada da e, Burak tutmuş burayı komple e, mera. Koyunculuk. E, köyden tutuyorsunuz değil mi?
Evet, köyden tutuyoruz. Sahiplerinden tutuyoruz.
Gel sen de görsün millet ya. Meşhur ol ya. Boş ver ya. Bana dedi ki e, böyle yaklaştım, selam verdim. Yani bir on dakika önce dedik sosyal mesafeyi koruyalım. Dedim oğlum daha da bayırda. <laughs> Yani neyin e, sosyal mesafesi? E, Burak arkadaşımız da ben Duman alanı zannettim ama buralı değilmiş. Şarolu köyündenmiş. Burada dedi biz dedi koyunculuk yapıyoruz dedi.
Evet.
E, on seneden beri tutuyoruz merayı böyle komple.
Evet.
Burada koyun otlatıyoruz dedi. Sezon sezonda ama değil mi?
Ya her yaz kış gelip gidiyoruz.
Yani gene Mart'tan Kasım'a kadar durursun.
Aynen.
Kış mevsiminde koyunları ağla çekersiniz falan. Ee, burada da biz hem Burak'la da tanıştık. Sopan çok sağlam ama sopayı ben alacağım ya. Bir bakayım şöyle. Bu yemişenler mi sopa?
Kızılcık.
Kızılcık mı?
Evet.
Veli nasıl sopa?
Süper.
He? Sen hiç koyunculuk yaparken böyle sopan oldu mu?
Süper. Sen ne diyorsun ya?
He?
Sen ne diyorsun? Özene özene yapıyorum onları daha.
Dursana bunu böyle bir vursan adama yıkar mı?
Aynen.
Adam bu sopada, adam bu sopada diyor.
<laughs> Yıkar değil mi? Aynen. Ee, ben de alayım bakalım. Şöyle tekrardan anlattık bir kalemde neyin ne olacağını.
E, yerimiz bu şekilde dört e, dönüm iki yüz metrekare. Hani yerlerimizin yerlerden böyle köyler gözüküyor. Köy gözüküyor ama e, tam olarak e, şey olmuyor. E, kuş uçumu beş yüz metre gibi ama yoldan yola iki kilometre mesafesi var. E, etrafı e, kiminde o yani buranın bir tarafı ormana cepheli, üç tarafı e, diğer parsellere, diğer arazilere e, cepheli, yatırım amaçlı olarak e, kullanılabilir. Buranın böyle e, toprak yapısı, toprak yapısı ne buranın? Sert toprak gibi değil mi biraz?
Ya, yağlı toprak.
Yağlı toprak. Aynen. E, çok çamur olur o zaman yağmur yağınca değil mi?
Yağlı toprak.
Ayağa dolanır.
Ayağı dolanır.
Evet.
Motorun tekerlek gene biraz zor geldi.
Evet, evet, ayağa dolanır. Ee, ama şey olarak böyle e, yamaçta değil. Demek sen on yıldan beri buralardasın ha?
Abi ya on yıldan beri burada.
Sen kaç doğumlusun?
doksan yedi, on üç yaşında çoban sopası tuttum ben. Okula okula gitmedim.
Ulan sen şu bizim meşhur Şevki Savran, Şevki vardı. Hani on iki yaşında koyun çobanı diye. Onun hesap ya.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Aynen.
Okumadım ben.
E biz de okumadık.
Sopayı tuttuk.
Ben de okumadım.
sekizinci sınıftan sonra bile okumadık.
Tamam, biz de sekizinci sınıftan sonra liseye gittik ama e, arka kapıdan çıkardılar beni.
Sonra o da.
Önden, <laughs> önden girdim. Arkadan Veli abi sen nereden çıktın?
İlkokul.
İlkokul. Sen de bizden daha aşağı. Gene bir üstün olduğumuz nokta
Daha evet evet.
Tabii.
var Fatih şey.
Var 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 var.
Burak gördün mü?
Tabii canım.
Yani Veli'den bir level üstteyiz.
Aynen.
Evet.
Veli abi beğendin mi yeri?
Abi yer güzel. Taşı güzel, toprağı güzel.
Evet.
Ana.
Temiz hava, bol gıda. Böyle yer bulamazlar.
Tem, heh, temiz hava, bol gıda.
Evet, dört dönüm iki yüz metre.
O ağaçlar da var.
Temiz hava.
Bol gıda.
Böyle hava bulamazlar değil mi?
Evet.
Yani
E, dört dönüm iki yüz e, metrekare. Sıfır.
e, çok güzel arılar var.
Hı. Arıcılık için de uygun değil mi?
Arıcılık için çok iyi, evet. Hatta
Zaten şuraya ya arı kovanlarını o şu yolun üst taraflarına falan koyuyorlar. Her yıl getiriyorlar yani kovan.
Hı hı.
O duman alan yolun üst tarafına falan hep koyuyorlar.
Evet, evet.
Bizim köyden şey vardı. Biri vardı işte. Adam Gönen'de duruyor.
Hı hı.
Buraya getiriyor yazın. Bunda tespiriklerde tespirik için getiriyor. Draga kara tiken draga için getiriyor. Bunlardan falan çok iyi bal yapıyor arılar.
Evet. Evet. Veli abi beğendin bölgeyi?
yani beğendim abi, gerçekten güzel.
Ya yerler güzel, hani yatırım amaçlı olarak e, değerlendirilecek buralar böyle bir e, telefon parasına.
Yatırım. Evet, yatırım amaçlı olarak.
Yani sende ne telefon var? Şu telefon kullanıyor musun?
Realme iki.
Kaç paraya aldın?
Bir bin lira.
Ya bin lira şimdi Burak'ın telefonu bin lira ama şimdi biz hani güzel e, çekelim diye bizim telefonum mesela benim e, on bin lira. E, iki tane telefon parası veya iki buçuk telefon parası. Hani bugün bin lira da olsa bir yere bin lira verseniz, toprağa verseniz e, akmaz kokmaz. Doğru mu?
Tabii canım.
Ama e, mesela bin lira vermiş Burak, telefon suya düştü, dereye gitti. Ama bin liraya diyelim Toprak aldın. Yani şu yere örnek veriyorum. otuz bin lira verdin aldın diyelim. Veya yirmi beş bin lira verdin aldın diyelim. Akar kokar mı?
Korkma.
Veya işte bırak burada çalar gidermiş. Aa ulan buradaki çoban çalar desek çalar mı çoban?
Yok be, ne işim var.
Nereye götürecek? Sırtına mı alıp götürecek toprağı?
Sırtımı alıp götüreyim. Bir yere latır geçerim.
He. Yani e, çalınabil, çal, çalınmaz mal.
Tabii canım.
Yani hiçbir şekilde yani. E, onun için hani yatırım amaçlı e, ideal oluşabilecek manzaraya sahip, etraf böyle doğa ve orman manzarası. Gönen'e e, on altı kilometre e, mesafede e, Dumanalan e, mahallemizde Pomak köyümüz. E, yeri hani biz bu şekilde e, beğendik. Çekimini de yapalım dedik. Veli abiyle de geldik. E, çektik. Şöyle e, yerimiz. Bu videomuzdan da bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz iki dört dönüm iki yüz metre kare e, yerimiz, fiyatını da açıklamalar bölümünde e, belirteceğiz. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Bir ikinci şöyle bir bay bay yapın bakalım mı? Ha, ha, şöyle bak. Veli sana sadıç buldum, ne güzel. Hoşça kalın, dostça kalın.
Videoya girdim.
Tam alıyor mu şu an beni?
Alıyor.
sıfır beştesin. Suyu alıyor, şunu alıyor.
Evet alıyorum. İki tarafından su akıyor abi ya.
Dur bekle. Çok değerli. Oğlum ne yapıyorsun?
Sen devam et ya.
Ha. Çok değerli YouTube ailem. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. dört dönüm iki yüz metre kare olan arazi. Çekeyim çekeyim de kurtulayım. Alıyorsun sekiz, ondan sonra düzgün tut. Gelme üstüme, kaç saniye oldu?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok değerli YouTube ailem, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, yine dediğim gibi Balıkesir Gönen Duman Mahallesi'nin dört dönüm iki yüz metrekare. E, köye kuş uçum beş yüz ama yoldan yola iki kilometre e, mesafede bir e, noktadayım. Geldiğimiz bu noktaya yani dört dönüm iki yüz metrekare şu an içerisinde e, bulunduğumuz e, yerinde e, beş yüz altı yüz metre değil mi dere? E, Burak e, kardeşimiz var burada. beş yüz altı yüz metresinde de videomuzun başında gördüğünüz güldür güldür akan e, deresi e, var. Hani tarlamızın alt kısmına kadar resmi yolu var. Tarlaya elli altmış metre yolu var ama araç gitmiyor. Buradaki e, ot biçilen yerlere de e, Burak arkadaşımızın dediği gibi e, traktörden e, geliniyor gidiyor, doğru mu? Traktörle geliniyor gidiyor. Araç da tabii ki gelin gidim imkanı e, zor yani. Çok, çok az yani. Daha sırada biz dört çarpı dörtte de e, işte kalkışmadık dedik, hem yürüyelim hem e, spor yapalım dedik.
Yani buraya ne olur yatırım amaçlı dört dönüm iki yüz metrekare fiyatını açıklama bölümüne yazacağım. E, burada da e, Burak tutmuş buraya komple e, mera, koyunculuk. E, köyde tutuyorsunuz değil mi? Evet, köyde tutuyoruz. Gel sen de görsün millet. Meşhur ya, boş ver ya. Bana dedi ki, e, böyle yaklaştım selam verdim. Gel bir on dakika önce bir sosyal mesafeyi koruyalım dedim oğlum daha da bayılma. <laughs> Yani neyin e, sosyal mesafesi? E, Burak arkadaşımız da ben Duman zannettim ama burada değilmiş, Şarlı köyündenmiş. Burada dedi biz de koyunculuk yapıyoruz dedi. E, on seneden tutuyoruz merayı böyle komple. Burada koyun otlatıyoruz dedi. Sezon, sezon ama değil mi? Ya her yaz kış gelip gidiyoruz. Yani gel Mart'tan e, Kasım'a kadar durursun. Kış mevsiminde koyunları ağla çekersin falan. E, burada da biz hem Burak'la da tanıştık. Sopa çok sağlam ama sopayı ben alacağım ya. Bir bakayım sana. Bu yemişenler mi sopa? Kızılcık. Kızılcık mı? Evet. Nasıl sopa? Süper. Ha? Sen hiç koyunculuk yaparken böyle sopa oldu mu?
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Özene yapıyorum onları.
Mustafa burada bir vursa adamı yıkar mı?
Aynen.
<laughs> Aynen. Ee, ben de alayım bakalım şöyle tekrardan anlatıp çıkalım bir neyin ne olduğunu. Ee, yerimiz bu şekilde dört, e, dönüm iki yüz metrekare. Yerimiz, yerimizden böyle köyler gözüküyor, köy gözüküyor ama e, tam olarak e, şey olmuyor. E, kuş uçuşu beş yüz metre gibi ama yoldan yola iki kilometre mesafesi var. E, etrafı e, iki minde, yani buranın bir tarafı orman cepheli, üst tarafı e, diğer parsellere, diğer arazilere e, cepheli yatırım amaçlı olarak e, kullanılabilir.
Değil mi öyle?
Çektim.
Tamam. Burak'cığım görüşürüz. Her zaman görene beklerim. Facebook'tan da yazabilirsin. Numaramı da atarım sana. Tamam canım. Hadi Allah'a emanet.